Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum ama bu sefer bir farklılık var. Ben bu sefer abilerin odasında oynamayı tercih ettim ve bu yüzden de abilerin odasında oynuyorum. Çünkü maalesef ki abilerin odasına taşıdık. Bu kadar çok abilerin odası dememe gerek var mıydı? Yoktu. Şunu yapamıyorum. Bakın videodan önce 2 saattir şu kamerayı, gerçekten şu kamerayı videodan önce 2 saattir ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Keşke bir kamera tutacağım olsaydı da bunu yaşamazdım. Bu ne oğlum ya? Daha demin iyiydi diyenler vardır. Evet iyiydi daha demin. Neden böyle bir şey yaptım ki? Tamam, o kadar da gözükmesine gerek yok. Böyle iyi. Bak 43 saniyesi boşuna gitti videonun ya. İşte bu. Allah'ım lütfen bozulmasın. Hiçbir şey olmaz. Heh. Arkadaşlar ben şimdi hayatta kalmada gün geçirmeye çalışacağım. Hadi o zaman izleyelim. Evet. Arkadaşlar evet. Bir sürü demir şeyim var. 33 level'ım. Görünüşümde bakın bu şekilde. Bakın. Bir. Wow. Ay yapamadık. Heh. Arkadaşlar bakalım zombiler ne durumda. Evime ilk bir tur yapayım. Evet bitti. Bakalım lazım olan şeyler var mı? Level'ım yine artmış benim bu arada. 33 değildi bu level arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bazı sorunlar oluştu. Allah seni ne yapmasın ya. Allah seni ne yapmasın. Olmadı. Olmadı değil mi arkadaşlar? Bu ne oğlum ya? Yeter. Oğlum yeter artık şu videolarda 2 saat şu kamerayı düzeltmekten bıktım artık, anlıyor musun? Kamera düzel. Bir annemin yanına gittim. Gerçekten bir annemin yanına gittim diye böyle mi yapacaktın kamera? Küstük mü yani kamera? Sonunda yine olmadı. Kamera bozuk arkadaşlar. Sonunda ya, Allah şükür. Arkadaşlar evet böyle bir bahçem var. O benim yemek bahçem. Bakın burada evet birikmiş. Bir dakika. Giriş yapıyorum hemen.
Karpuzlarım daha büyümemiştir. Üstüne basmadan hemen şunları almam lazım. Tohumlar gelin buraya. 4 taneden 7 tane çıktı be. 7 tane olmamış tohumum mu var yani? Hayır, akşam olma lütfen, akşam olma. Allah rızası için akşam olma. Lütfen bak. Bunlardan arkadaşlar yani 5 tanesini ekeceğim. Çünkü bunlar böyle yarılı yarılı çıkıyor. 1, 2, 3, 4. Tam 4 tane ekeyim. Arkadaşlar acayip şu anda şey oldum. Akşam olmak üzere çünkü acayip şu anda tırstım ve buradan çıkmam lazım. Takas yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar bugünkü bölümümüzde. Ve bugünkü bölümümüzde gelişmeyi deneyeceğiz. Bugün, bir dakika, bu kameranın hali ne? Netler misin? Ha, teşekkürler. Evet arkadaşlar, 2 saattir diyordunuz bana şu kamerayı netle diye. Hepiniz içinizden diyordunuz galiba. Duyabiliyorum ben. Merhaba köylü. Bakalım burada sandıkta ne var? Evet. Harika. Deri pantolonuma ihtiyacım yok benim. Eğre de ihtiyacım yok. Benim atım var. Aa, arkadaşlar size atımı göstermedim değil mi? Evimden çıkınca. Bakın benim böyle bir bahçem var. Bir de atım. At nerede? Hah, burada tam bakın atım da var. Gerçekten korktum ha. Aa, burada bir tane daha bu varmış. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın. Allah'ım lütfen. Hayır, burayı ben yaptım ya. O yüzden demek ki bakmışım oraya. Wow, wow, wow. Bir şey dedim arkadaşlar. Ben bunları hemen almam lazım. Acıkmışız. Bir dakika. Arkamdan zombi gelecek diye acayip korkuyorum var ya arkadaşlar. Ben bu bölümlerde yani çok tırsıyorum. Minecraft çok tırs. <laughs> Konuşamıyorum. Arkadaşlar bu arada saat yani 12 falan ya da 11 falan ve ben burada Minecraft oynamayı dur şurayı düzeltelim. Yazık ettik, yazık yazık. Arkadaşlar saat 11 ve ben burada Minecraft oynuyorum. 10-11 gibi bir saat. Allah. Bayağı görünüyor mu? Ha, görünüyormuş tamam. Bayağı bir aldık şu anda bence yani. Hatta biz stack miydi neydi? 64'lük dolmuştur. Dolmamış. Aa, dolmuş. Dolmuş, bayağı bir dolmuş. Bunları şimdi ben eve götürüyorum. Ekmek yapacağız crafting'den. Crafting'den ekmek çıkardıktan sonra da onları, evet <laughs> yani crafting'den ekmek çıkaracağız. Sonra onları sandığa koyacağız. Artan şeyleri de yani şu anda elimde artan şeyleri yani ekmek yapacağız eğer artan olursa. Eğer olmazsa da neydi işte şey yapacağız, ekmek yapacağız. Bir de neydi adı ya, ne unuttum arkadaşlar. Ya akşam olacak diye acayip tırsıyorum ya. Minecraft'ta hemencecik akşam oluyor çünkü.
Şey koyacağım. Benim de şunlardan var. Kazan gibi. Onları koyacağım herhalde. Bir şey değil mi? Kamerada acayip karanlık gözüküyormuş şu anda. Hah. Ben arada sırada kameraya bakıyorum düşüyor mu diye. Neyse, bir ses duydum gibime geldi. O yüzden. Arkadaşlar neden Minecraft videosu çekmiyorsun diyeceksiniz. Ben şu video çekmiyorum o yüzden. Bundan mı koydum? Hadi bir tane koyalım şuna. Benden olsun hadi bir tane. Şimdi eve gideceğim ve kemik tozu alacağım. Onunla bahçıvanlığımı getireceğim. Gözüme bir şey girdi. Aldım. Hayır, şuradaydı galiba. Burada değilmiş. Burada at var. Neyse atın şöyle geçelim. Aa, büyümüşsünüz gençler. Evet, bir tane geldi. Acayip kötü şu anda gözüm kaşınıyor arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmuyorsunuz ha. Artık kamera netle şurayı. Aa, akşam oluyor, dur dur hızlı. Harbi akşam oluyor. Vallahi billahi akşam oluyor. Bir dakika, akşam oluyor. Aa dur, bu kadar da değil, o kadar da değil, o kadar. Aa bir dakika. Eve gir. Of. Şimdi crafting'imizi açıyoruz. Ekmek yapıyoruz. Diyoruz. Aa dur, bir tane şundan yapalım. Tamam. Şimdi aynen. Tamam. Şimdi ekmek yapıyoruz. Pasta nasıl yapılıyordu? Süt yumurta. Aa tamam. Tamam. Kim ne olmuştur? 19 mu? 19 ekmek ne? Ekmek. Şimdi bunları yerleştiriyoruz. Benim bir tane varmış zaten. Bu ne? Bu beyaz boyaymış. Ben bunu kemik tozu sandım ve yaptım. Bir şey diyeyim mi? Bu dünyada benim kadar dıt yok yani ya. Arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar çok kötü. Ben onu nasıl fark edemedim ama ben suçlu değilim burada ben. Akşam olmuş. Arkadaşlar. Şimdi o yüzden uyuyacağım çünkü zombilerden korkuyorum. Yatak çok mu uzak? Ay. Çok korkuyorum zombiler çıkmasın ya. Oh, oh. Ya bunları hiç sevmiyorum. Oh. Ya of, hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar çok korkuyorum ben.
Görme beni. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın benim gerçekten ciddi bir şekilde bunlardan korkuyorum. O yüzden yaratıcı modunda onları hemen öldüreceğim. Bana kızmayın. Aa, şey bitiyor. Kameranın şarjı bitiyor. Hı. Çıksana. Burada bir tane iskelet mi var? Ben de iskelet varmış gibi gördüm. Gel gel. Hop hop. Öl. Bakalım başka biri. Arkadaşlar bakın bu bölümdeki amacım dur şunu da bir öldüreyim de içim rahat etmez. Bu bölümdeki amacım arkadaşlar istila yapacağım. Şurayı, şu kısmı ele geçireceğim bugün. Bu bölümdeki amacım bu. Buradaki bütün canavarları öldürerek, bakın burada bir sürü böyle canavar var. İstila yapacağım yani buranın eşkıyası olacağım bu bölümde. O yüzden hemen şimdi hayatta kalma modunu açıyoruz. Ev nerede? Ay kapısı burada değilmiş. Evet arkadaşlar bu bölümde bunu yapacağız. Şimdi bakalım ekipmanlarımız tamam. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Şöyle boş eşyaları bırakalım. Evet şimdi bu bölümde evet, acayip tırsıyorum biliyor musunuz? Ay. Ay. İlk önce uzaktan da onlara şey yapacağım. O yüzden yayımı alıyorum. Ne tarafta? Ay acayip korkuyorum ya. Yapmasam mı arkadaşlar? Aa burada bir tane zombi ölmüş. Bunu yapsam mı? Evin çatısı görüldü. Evin çatısı görüldü. Ay. Ya gitsene. Gideceğim ya. Korkmuyorum ben. <laughs> Çok korkuyorum. Lütfen hemen hemen gelmeyin. Gizli gideceğim. Gizli gizli. Acayip kalbim güp güp atıyor. Direkt içeri mi girsem? Bakın buldum arkadaşlar. Blok alacağım. İçeri gireceğim. Kapıyı kapatacağım ve o ev benim olacak. Bir dakika. Blok toplamam lazım. Benim evde galiba çamur bloğu vardı. İşte toprak.
Baya. Acayip korkuyorum ya. Yapsam ne yapmasam. Çöp ne alaka? Çok korkuyorum. Kalbim küp küp etiyor. Etiyor. <laughs> Hah, toprak 64'lük blok var. Arkadaşlar ya. Gideceğim ya. Gideceğim gideceğim arkadaşlar. Gideceğim. Gerçekten bunu ben kafaya taktım. Yapacağım ben bu işi. Oradaki bütün herkesi öldüreceğim. 40 kere de ölsem, 50 kere de ölsem oradaki bütün herkesi öldüreceğim. Ya dur şunu alalım da ne olur ne olmaz. Selamünaleyküm. Şöyle rastgele atsam acaba birine denk gelir mi? Hayır. Ay ne yaptım ben? Allah geliyor geliyor gördüm. Arkadaşlar ben bunu yapmayacağım. Yapacağım ya. Yapacağım. Yavaş yavaş olacak bu işler. Arkama bile bakmadan koş. Arkadaşlar hemen bir dakika yemeğimizi yiyip gelecek nerede? Bir şey diyeceğim, çok kişiler ya. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi yorumlara hemen yazıyorsunuz. Böyle bunlarla savaşan oldu mu ve yenen oldu mu? Yorumlara yazın. Ve benim gibi korkup kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Ya yapmayın ya. Abi ben ses yapıyor, korkuyorum. Bir şey başım dönüyor, acayip korkuyorum. Arkadaşlar ben bunu hiç dolaşmayacağım. Gerçekten hiç dolaşmayacağım. Ama yapacağım bir şey var. Yaratıcı modunda öldürmek değil. Bunu aklınıza sokun. Şuraya bir tane kule dikeceğim. Ve oradaki kuleden bunlara sallayacağım. Şuna bir tane vurayım ya. Her taraftalar ya. Eşkıya mısınız oğlum siz? Şimdi hemen hemen yanlarına, şu an hemen yanlarına, hemen ama hemen yanlarında da vuramam. Şöyle olabilir. Evet, şöyle. Başlıyoruz o zaman.
Gözüküyor mu? Gözüküyor. Bir şey değil mi? Yani şu anda korku seviyem 1000 yani. 1000 değil, 5 trilyon yani. Trilyon. Tril, tril. Acayip korkuyorum. Arkadaşlar hala beni izliyorsunuz değil mi? Beni hala izliyor musunuz yoksa çıktınız mı videodan? Acayip merak ettim. Beni galiba çok kişi izlemiyor şu anda. 2-3 izleyen vardır. Bir şey diyeyim mi? Acayip korkuyorum. Ama ben bunu da başarırım. Bence yaparız. Ev yapmıyorum bu arada <laughs> arkadaşlar. Onu aklınızdan çıkarın. Ev yapmıyorum kesinlikle. Şöyle yerler yapacağım. Buralarda onlara delikler yapacağım. Buralardan hem onlar hem de ben onlara şey yapabileceğim. Acaba kalkan da mı alsam? Bilmiyorum. Kalkan alabilirim de alamayabilirim. Ama almayayım ya. O kadar da değil. O kadar da hile yapmayalım yani. Benim var ya şu anda bir kişi bile izlemiyor. Acaba videoyu kapatsam ne olur? Arkadaşlar video 20 dakikayı geçmemeli. Hem bu şekilde izlenmiyor. Hem de yani izlense bile yapamıyorum. Arkadaşlar şöyle kendime bir alan oluşturdum. Artık böyle de ölürsem de yani şeyimdir, siz anladınız. Şuradan şöyle onları bağlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Acayip korkuyorum var ya şu an. Korku seviyorum. Aa. Aa. Bizim acayip korkuyorum şu anda. Bana bir şey. Al! Korku seviye 3000. Kaç kaç. Bir şey oldu mu?
Gitmedi. Olmadı be. Ay, olmadı. Ama yapıyorum yani arkadaşlar. Böyle bir şey yapıyorum yani. Ona şüphesiz. Olmadı be. Böyle olmadı. Ne oluyor be? Kralları gördünüz mü, baş taclarını? Ben bu arada bay bay demeden kapanırsa özür diliyorum. Oha, gördü. Oradan da görmezsin yani. Bir şey değil mi? Akşam oluyor şu an. Şu an akşam oluyor. Şu an akşam. Bir şey değil mi? Korku seviyorum 1200 şu anda. Oha. Onu gördünüz mü bana bakan şeyi? Kaç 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 kaç. Akşam oluyor, akşam. Onu bunu geç, akşam oluyor şu an. Bir de havada uçan şeyler var ya, siz bilirsiniz. Onlardan da gelebilir. O yüzden her ihtimale karşı üstümü kapatıyorum. Ay, Enderman'ler falan. Şu anda akşam. Arkadaşlar şu anda akşam oldu. Ve ben her zorluğa rağmen konuşan acayip bir şey değil mi? Acayip korkuyorum şu anda. Akşam. Oh be. Tamam, zombilerden korkmuyoruz herhalde. Kaç yaşıma geldim, zombilerden <laughs> korkmuyorum. Zombilerden korkmuyorum. Zombilerden korkmuyorum deyip de kapıdan bir zombi çıkıyormuş arkadaşlar gerçekten. Yanıma şuradan bir tane Enderman ışınlansa var ya, şu anda bayılırım şu anda. Gerçekten bayılırım ama yani. Arkadaşlar bakın, siz gerçekten böyle bir şey yapmayın ya. Acayip gergin, gergin, gergin. Acayip gergin bir şey bu. Oo, gerçekten yapmayın siz bunu var ya. Zombiye bak, zombiye. Acayip gergin bir şey bu. Bu iyi gergin bir şey. Olmadı be, böyle olmadı. Olmadı be.
Yere düşüyordum. Düşüyordum. Şuradan acaba ona vurabilir miyim? Beni biliyor yani. O yüzden saklanıyor. Korku seviyem 3000. Ölüyorum ama sesimi duyan yok ama. Arkadaşlar bence yeter. Bu kadar çok gerginlik yeter yani. Ben bu kadar çok gerginliği alamayacağım. Onlara gideceğim. Düzgün bir şekilde konuşacağım. Artık düşman olmayalım diyeceğim. Ve barışacağız. Arkadaşım. Arkadaşım. Sana bir şey... Nerede? Arkadaşım sana bir şey demek istiyorum bak. Yapma. Bak. Biliyorsun ki biz seninle düşmanız. Ve bunu... Ya. Git be. Seninle arkadaş olmakta kabahat. Şu bak. Bunların eşkıyası galiba bu. Ouch. Oh man. Evet arkadaşlar. Bir dakika, süt içersem bu geçer mi? Söyleseniz arkadaşlar, süt içersem geçer değil mi? Vallahi deneyeceğim. Süt içersem geçer mi acaba, geçmez mi? Bakın. Bütün eşyalarını atıyorum. Onlardan aldım bütün eşyalardan. Hatta çürük eti bile aldım. Attım. Bakın süt. Hemen şuraya yazıyoruz. Süt. Süt. Süt ama olmuyor yani. Ah, bulduk. Süt. Sütü içersem bu geçer mi? Hemen bakıyoruz. Ye, ye, ye dostum, ye, ye dostum, sen yaparsın zaten, ben bilirim dostum, ye dostum, ye, ye dostum, sen yaparsın zaten bilirim ki ben dostum, ben dostum. Şimdi eve gidiyoruz, uyuyacağız. Sonra hayatta kalmamızı yapacağız. Sonra da video sonlandıracağız. Sonra da ben tek başıma oynayacağım. Sonra belki abimlerle oynayacağım. Sonra biz kek yapmıştık, pişiyorduk. O olmuş olur, onu yiyeceğim. Sonra uyuyacağım. Günlük rutinim şu anda çekmeden söyledim be. İşte koca yürek alacağım. Böyle. Öyle de yapardı gözlerim. Bıraksana.
Bir dakika, bir dakika. Ben neden başkalarının şarkı... Oh! Arkadaşlar, ben neden başkalarının şarkılarını söylüyorum? Kendi şarkımı söyleyeceğim. Evde deliriyorum çünkü sıkılıyorum. Ben artık bunaldım. Ben artık bunaldım. Aslında çok istiyorum dışarı çıkmayı, gezmeyi, tozmayı. Ben artık bunaldım. Ben artık bunaldım. Korona gitsin artık. Korona gitsin artık. Bunun en kötü yanı benim de Covid-19 olma ihtimali. Şunun kadar saçma bir yapı yok ya. <laughs> Korona gitsin artık. Korona gitsin artık. Bunun en kötü yanı benim de Covid-19 olma ihtimalim var. Bence arkadaşlar birazcık daha oynayayım. Hayatta kalma moduna da çevireyim. Sonra da sonlandıralım artık sizce. Bence öyle yapalım. Korona gitsin artık. Korona gitsin artık. Bu ne diyene benim de Covid. Arkadaşlar bugün şunlardan toplayayım. Oha, hemen hızlı ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Evde kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ve kanalıma aşağıdan abone olmayı bir dakika. Kanalıma aşağıdan abone olmayı, video like atmayı, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.